Ee, selamlar herkese. Haluk Özsoy ben. Ee, Muğla'dan Deştin Çevre Platformu'nun sözcüsüyüm. Ee, şimdi son dönemi bir anlatmak istedim size. En son ne oldu? Biliyorsunuz biz e, üç Nisan'da bir nöbete başladık. Tırların önünü kestik. Çünkü anladık ki hukuktan bir karşılık alamıyoruz. Hukuk dediğimiz şey sadece e, şirketin önünü açar bir pozisyonda. Ona böyle bir e, vakit kazandırır pozisyonda bulunduğunu fark ettik köylülerle ve köylüler de fiili bir eyleme karar verdi. E, fabrikaya giden fabrikanın kalbi diyebileceğimiz tırların önünü kestik. Sonrasında beş gün orada direndik. beş gün tuttuk o tırları. Hatta tırlar geri adım attı. Fabrika geri adım attı. Fakat sonrasında e, polis, şey, jandarma ve e, şirket ortak bir operasyonla, eş zamanlı bir operasyonla, birbirleriyle e, bağımlı bir operasyonla e, jandarma bizim arkadaşlarımızı ekarte etmeye çalışırken e, şirket de arkadan zaten tırları yaklaştırmıştı. E, eş zamanlı olarak bu operasyonu yaptılar. Şirket de tırları geçirdi. E, bundan sonra ne olacak? Bundan sonra biz direnmeye devam edeceğiz. E, biz hukuki yollardan zaten devam ediyoruz ama fiili olarak da direnmeye devam edeceğiz. O fabrikayı oraya yaptırmamak e, bizim temel e, niyetimiz ve görevimiz. E, insanlık içinde bu görevimiz ve o fabrikanın bacasını tüttürmeyeceğiz. Yakında zaten seçim var. E, seçim dönemi geliyor. Kuvvetli ihtimal iktidarın değişeceğine yoruyoruz bu e, seçim dönemini. Burada tabii ki ekolojistlerin beklediği büyük şeyler var. Çünkü en büyük talan şu anda ekoloji alanında gerçekleşiyor. Mesela ekokırım yasasını biz çok çok önemsiyoruz. Bu seçimden sonra ekokırım yasasının da devreye girmesi için çokça mücadele edeceğiz. Hatta bu işte burada da Keçi Dergisi hepimizi topladı sağ olsunlar. Hep beraber işte akıl fikir alışverişi yapma imkanı bulduk. Çünkü zaten ekoloji mücadelesi tam kolektif yürüyen bir mücadele olması gerekir. Anca öyle yürürse bir başarıya doğru ilerle, ilerleyebilir. Şu anda ayağımızı bastığımız sadece zeytin kanunu var açıkçası bizim bölgede özellikle. Ama ekokırım yasasını dediğim gibi çok önemsiyoruz. Bu ekokırım yasası da eğer meclisten geçerse ve bir kanun olarak, yasa olarak önümüze gelirse e, bu ekolojik talanı, e, bu sermayenin halkın üzerine yaptığı bu ciddi baskıları ve e, bu yaşam alanlarımızın sermayeye aktarılmasını çokça e, engelleyecektir. Bizim ayak basabileceğimiz bir nokta olacaktır diye umut ediyoruz.